Eğer bütün etrafındakiler panik içine düştüğü ve bunun sebebini senden bildikleri zaman sen başını dik tutabilir ve sağduyunu kaybetmezsen. Eğer sana kimse güvenmezken sen kendine güvenir ve onların güvenmemesini de haklı görebilirsen. Eğer beklemesini bilir ve beklemekten de yorulmazsan veya hakkında yalan söylenir de sen yalanla iş görmezsen ya da senden nefret edilir de kendini nefrete kaptırmazsan, bütün bunlarla beraber ne çok iyi ne de çok akıllı görünmezsen, eğer hayal edebilir de hayallerine esir olmazsan, eğer düşünebilip de düşüncelerini amaç edinebilirsen, eğer zafer ve yenilgiyle karşılaşır ve bu iki hokkabaza aynı şekilde davranabilirsen, eğer ağzından çıkan bir gerçeğin bazı alçaklar tarafından ahmaklara tuzak kurmak için eğilip bükülmesine katlanabilirsen ya da ömrünü verdiğin şeylerin bir gün başına yıkıldığını görür ve eğilip yıpranmış aletlerle onları yeniden yapabilirsen, eğer bütün kazancını bir yığın yapabilir ve yazı tura oyununda hepsini tehlikeye atabilirsen ve kaybedip yeniden başlayabilir ve kaybın hakkında bir kerecik olsun bir şey söylemezsen, eğer kalp, sinir ve kasların eskidikten çok sonra bile işine yaramaya zorlayabilirsen ve kendinde dayan diyen bir iradeden başka bir güç kalmadığı zaman dayanabilirsen, eğer kalabalıklarda konuşup onurunu koruyabilirsen ya da krallarla gezip karakterini kaybetmezsen, eğer ne düşmanların ne de sevgili dostların seni incitmezse, eğer aşırıya kaçmadan tüm insanları sevebilirsen, eğer bir daha dönmeyecek olan dakikayı altmış saniyede koşarak doldurabilirsen, yeryüzü ve üstündekiler senindir ve dahası sen bir insan olursun oğlum.
Kader bazen yönleri değiştiren bir kum fırtınası gibidir. Sen yön değiştirirsin fakat kum fırtınası peşinden gelir. Tekrar yön değiştirirsin ama fırtına yine seni bulur. Tekrar ve tekrar böyle devam edersin. Tıpkı şafaktan önce ölümle yapılan meymenetsiz bir dans gibi. Neden? Çünkü fırtına uzak bir yerden sana doğru esen herhangi bir şey değil. Fırtına sensin. Senin içindeki bir şey. Bu yüzden yapman gereken şey kendini vermek. Fırtınanın tam içine girmek. Kum girmemesi için gözlerini yummalı, kulaklarını tıkamalısın ve adım adım içine doğru yürümelisin. Orada güneş yok, ay yok, yön yok, zaman algısı yok. Beyaz kum taneleri tıpkı un ufak edilmiş kemikler gibi gökyüzüne yükseliyorlar. İşte bu hayal etmen gereken şey. Ve sen gerçekten bu şiddetli, metafizik, sembolik fırtınanın içine yürümek zorunda kalacaksın. Ne kadar metafizik ya da ne kadar sembolik olduğunun bir önemi yok. Buna aldanma. Yine de binlerce tıraş bıçağı gibi etini parçalayacak. İnsanlar orada kanarlar. Sen de kanayacaksın. Sıcak, kırmızı kan. Bu kanı avuçlarına alacaksın. Kendi kanını ve diğerlerinin kanını. Ve fırtına dindiğinde bunu nasıl yaptığını hatırlamayacaksın. Nasıl hayatta kaldığını. Emin olamayacaksın. Aslında fırtına gerçekten dinmemiş de olsa. Ama şu kesin, fırtınadan çıktığında fırtınaya giren kişi olmayacaksın artık. İşte fırtınanın esprisi tam olarak bu. Aklını boşalt, şekilsiz ol, akışkan ol, su gibi. Eğer suyu şişeye koyarsanız şişeye dönüşür. Eğer suyu çaydanlığa koyarsanız çaydanlığa dönüşür. Eğer bardağa koyarsanız bardağa dönüşür. Bak, su akar, yayılır, damlar ya da parçalanabilir. Su gibi ol dostum.
İster kabullenin, ister kabullenmeyin. İçinde bulunduğunuz şartlar tamamen size bağlı. Siz kabullenmedikçe asla yenilgi diye bir şey yoktur. Hep mutlu ol ama asla yetinme. Eğer bir şey yapmayı düşünmeye çok zaman harcıyorsanız hiçbir zaman yapamayacaksınız demektir. Eğer yaptığınız her şeye bir limit koyarsanız, fiziksel ya da değil, bu işinizin ya da hayatınızın her yerine yayılır. Limitler yoktur. Sadece işlerin zorlaştığı zamanlar vardır. Ve beklemeyip sadece onları aşmalısınız. Niyetiniz yüzme öğrenmek ise direkt suya dalın. Karada durmaya devam ettiğiniz sürece hiçbir düşünce size yardım edemez. Eğer hayatınızı seviyorsanız zamanınızı boşa harcamayın. Hayatın temeli zamandan oluşur. Akıllı bir insan aptal bir sorudan, aptal bir insanın akıllı bir cevaptan öğrenebileceğinden daha çok şey öğrenir. Hedefler her zaman ulaşmak için değildir. Çoğunlukla sadece daha güçlü tırmanmaya yardım eder. Başarılı insan mükemmel odaklanmaya sahip sıradan insandır. Hatalar her zaman affedilebilirdir. Hatayı yapan kabul edebilecek cesarete sahipse. Bilgelik size güç verir ama karakterli olmak saygı getirir. Her zaman kendiniz olun, kendinizi anlatın ve kendinize inanın. Başarılı bir karakter görüp onu kopyalamaya çalışmayın. on bin farklı tekmeyi çalışan birisinden korkmam. Ama bir tekmeyi on bin kez çalışan birisinden korkarım.
Tanrınızdan kolay bir hayat istemeyin. Zor olana dayanabilecek güç isteyin. Kaybedeceğini bildiğin yarışa girme. Zamanını ve enerjini yok yere harcama. Kendini ispatlamak için çıktığın yarışta yenilgiye uğrayan taraf olma. Zorla birini kazanmaya, inandırmaya, ikna etmeye ve kendini sevdirmeye çalışma. Yoksa güçsüz ve zayıf görünürsün. Ketum ol, her sırrını herkesle paylaşma. Hatta bazı şeyleri kimseyle paylaşma. Rüzgar tersine dönerse bunu sana karşı kullanabilirler. İşlerini yarıda bırakma. Ya bitir, ya iptal et, ya da unut gitsin. İnsanları yarı yolda bırakma. Kendine düşman kazanma. Planlarından ve hayallerinden kimseye bahsetme. Küçümseyebilirler, motivasyonunu kırabilirler ya da fikrini çalabilirler. İnsanlar yokluğunu da bilsin. Değerli ol. Her çağrılan yere gitme. Dört gözle bekler gibi davranma. Kimsenin elinin altında olma. Bir işe girişeceksen o işe dair her şeyi öğrenmeye çalış. Yoksa kandırılabilirsin, kaybedebilirsin, ne olduğunu anlamayabilirsin.
Zayıf yönlerini bil, öz eleştiri yap. Yoksa en büyük zararı o noktadan görürsün. Ya kimseye gösterme ya da o yönünü iyileştir ve güçlendir. Zayıf görünme. Başardığın zaman kolaylıkla halletmiş gibi davran. Çok zor oldu deme. Ne kadar uğraştığını bilmesinler. Ucuz olma. İnsanların çekinmeden, bir bedel ödemeden korkusuzca seni kullanmalarına müsaade etme. Bunu yapamayacaklarını bilmelerini sağla.
Can buy a house, but not a home.
Yeah. Yeah.
With money, you can buy a clock, but not time.
Yeah. Wow.
With money, you can buy a bed, but not sleep.
Wow. Yeah. Yeah.
With money, you can buy food, but not appetite. With money, you can buy a doctor, but not good health.
İnsanlar genellikle makul olmaz, mantıksız ve ben merkezcidir. Yine de affedin. Eğer nazik biriyseniz insanlar sizi bencillik ve art niyetli olmakla suçlayabilir. Yine de nazik olun. Eğer başarılı biriyseniz bazı sadakatsiz arkadaşlar ve bazı gerçek düşmanlar kazanacaksınız. Yine de başarılı olun. Eğer dürüst ve samimi biriyseniz insanlar sizi aldatabilir. Yine de dürüst ve samimi olun. Başarmak için yıllarını verdiğin bir şeyi, bir şeyleri başkaları bir gecede yok edebilir. Yine de başarın.
Huzuru ve mutluluğu bulursanız bazıları sizi kıskanabilir. Yine de mutlu olun. Bugün yaptığınız iyilik çoğu zaman unutulup gidecek. Yine de iyilik yapın. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Asla yeterli olmayacak. Yine de elinizden geleni yapın. Nihayetinde bunlar Allah ile sizin aranızdadır. Zaten hiçbir zaman sizinle onlar arasında olmadı.